Selamlar hepinize. Bugün sizlere e, bir, iki tane, bir ne yahu? İki tane çok güzel ve e, gereğinden fazla under- underrated e, silah kullanım tekniğinden bahsedeceğim. Sizlere saçma sapan ezber ve hayatınızda hiç kullanmayacağınız paternler ezberletmek yerine. E, şimdi hiç lafı uzatmıyorum. Sizi e, rakibinizden üstün konuma getirebilecek iki tane silah kullanım tekniğinden bahsedeceğiz. Bu tekniklerin içinde e, spray kontrol yok, recoil kontrol yok. Bunu söyleyeyim. Şimdi ilk olarak sizlere reco- e, bu iki tekniğin dışında recoil kontrolün neden gereksiz derece fazla ve yanlış yerlerde kullanıldığından ve bu yanlış yerlerin nereler olduğundan bahsedeceğim. Ee, genelde birçoğunuz e, şimdi yeni nesil Counter Strike oyuncuları, tabii eski bir altıcı abilerimden falan bahsetmiyorum. Ee, yeni Counter Strike kitlesi oyunu nereden öğreniyor? YouTube'dan öğreniyor genelde. Oyunu aldıktan sonra YouTube'a yazıyor. C S rehberi, C S nasıl oynanır, C S nasıl pro olunur, nasıl global olurum. Değil mi? Bunları yazıyor. Ve bunların sonunda şununla karşılaşıyorsunuzdur. Ee, bir YouTuber geliyor, videosunu başlatıyor ve diyor ki sizlere silah sıkış tekniği göstereceğim. Recoil kontrol deniyor buna diyor. Aşağı indiriyorsunuz silah sıkmaya başladıktan sonra sola çekiyorsunuz, sağa çekiyorsunuz, sonra tekrar sola çekiyorsunuz. Hayır abi. Ee, ezber paternler öğrenmeyin. Neden? Şimdi size genel olarak insanlar neden sola çektiğinizi, neden sağa çektiğinizi, neden sonradan tekrar sola çektiğinizi falan sprey yaparken anlatmaz. Sadece der ki arkadaşlar al- aşağı indirin, sola çekin, sağa çekin, ge- tekrar sola çekin. Şimdi ben size olayın mantığını anlatayım. Ee, bu tamamen bu arada videomuzdan bağımsız. Şimdi siz ateş etmeye başladıktan sonra silahınızla, silahınız ilk önce ilk birkaç mermide ve size yeteri olacak yeterli sayıda mermide yukarıya kadar yukarıya doğru çeker kendini. Sonra hafiften sağ, sağa çeker, sonra hafiften sola. A- Aslında o pattern'ı da ezberlemedim. Pardon, bak yanlış söylemişim. Sonra hafiften sola çeker. Sonra sağ, sonra tekrardan sola çeker. Siz de bunu counterlamak için birkaç milyon mermi sıktıktan sonra artık ilk önce sağ, sonra sola, sonra tekrardan sağ falan çekersiniz. Ha. Bu ezber pattern neden saçmalıktır? Çünkü eğer ki sizin sadece silahın kendini yukarı çektiği, yani sadece aşağıya doğru indirmeniz gereken süre zarfında ve mermi sayısında zaten siz o rakibi öldüremiyorsanız siz yanlış yerde o tekniği kullanıyorsunuzdur. Örneğin şu distance'dan siz gidip de recoil kontrol yapmaya çalışırsanız bu bir saçmalıktır. Bu tamamen büyük bir saçmalıktır.
Size gösterilen recoil pattern'ı şu uzaklık için falan iyidir. Zaten onda da siz daha sola sağa bilmem nereye o ebesininkine falan çekmeden o silahı adama öldürmüş olursunuz. Bu yüzden gelip saçma sapan paternleri ezberleyip ilk önce sağa çekip sonra sola çekip sonra tekrar sağa çekip hop şu işte otuz merminin e, saniyenin yüzde bilmem kaçından sonra sola çekin ondan sonra sağa çekin gibi saçma sapan ezber paternler öğrenmektense gelin size birazdan öğreteceğim iki tekniği öğrenin derim. Bakın bunu üç bin dokuz yüz küsür saatlik oyun e, tecrübeme sığınarak söylüyorum ki bunu aşağıda verdiğim Steam profilimden de görebilirsiniz. Şimdi recoil kontrolü tabii ki de bu arada kullanacaksınız. Tabii ki de şu yakınlıktaysanız ku-, kullanacaksınız ama asla sağa ve sola çekmeyeceksiniz, merak etmeyin. Bu yakınlıktaysanız, yani recoil kontrol yapabileceğiniz bir yakınlıktaysanız, uzaklıktaysanız zaten siz şu kadar mermide falan adamı öldürmüş olursunuz söylüyorum. Ee, bu yüzden gidip de saçma sapan paternleri ez-, ezberleyeceğiniz zaman birazdan size göstereceğim iki tekniği, iki gerçek, e, tekniği öğrenerek geçirmenizi öneririm. Şimdi iki tekniğimizin adı, birincisi bursting, ikincisi de tapping. Bursting, tapping'in birazcık daha garanti ve birazcık daha kolay olanıdır. Zaten kolay olduğu için biraz daha garanti. Tapping de işin biraz daha artık profesyonelliğe vurulmuş, e, halidir diyebilirim. Şimdi e, bursting tekniğinden bahsed-, başlayalım. Bursting dediğimiz teknik, e, milyonlarca mermi sıkmak yerine ikili üçlü sıkılan mermilerden oluşur. Silahımız bakın nereden sonra sekmeye başlıyor. Ben iki tane mermi sıktığım zaman silahım yavaş yavaş yukarıya yükselmeye başlıyor. Üç tane mermiden sonra zaten birazcık yukarıya yükseliyor. Bursting dediğimiz teknik de ikili veya üçlü şekilde ateş etmeye denir. Yani üç tane mermi atıncaya dek, ee, silahımı, maksimum üç tane mermi atıncaya dek silahımı ateş ettirmeme bursting tekniği deniyor. Yani o saniyenin yarısı kadar falan böyle mouse'uma basıyorum. Bu teknik neyime yarıyor? Bu teknik benim ard arda yaptığım rahatsız edici sıkış session'larından sonra rakibimi rahatlıkla öldürmeme yarıyor. Bakın ikili ikili sıkıyorum şu anda. Ve ilk mermi rakibime ulaşmasa da ikinci zaten ufak tefek sekmeden kaynaklı olarak kafasına ulaşıyor. Ee, ve bu teknik sizi ciddi anlamda yukarılara taşıyacak olan bir tekniktir. Ortalama şu distance için, şu uzaklık için.
Ama belli bir uzaklıktan sonra artık bu sekmede sapıtır. Hatta bu arada size şunu da göstereyim. Bakın FAMAS'ın e, böyle bir kendiliğinden özelliği var. Sağ klik yaptığınızda üçlü atış modunu alır. Neden? Çünkü bu atış modunda silahınız neredeyse hiç sekmez. Ve gayet güzel bir accuracy'ye sahip olur. Aynısını ben size A K'de de veya M dörtte de kullanmaktan bahsediyorum. Kullanmaktan bahsediyorum. Bakın ikili, ikili üçlü sıkıyorum ve rakibimi illaki o mermiler bir şekilde buluyor. Ee, ama bu teknikte belli bir uzaklıktan sonra, rakibinizin size olan belli bir uzaklığından sonra artık işlevsiz kalır. Bakın şu adama vurmak mesela ne kadar zaman alıyor. Çok uzakta olduğu için. Ha, belli bir uzaklıktan sonra da artık sizin yapacağınız şey tapping stiline çalışmaktır. Tapping stil dediğimiz şey de aslında ünlü oyuncu hepinizin bildiği Scream'in kullandığı tekniktir. Nedir? Budur abi. Tek bir mermide, tek bir e, accurate headshot'la rakibinizin işini bitirmektir. E, Scream'i zaten bu yere getiren e, stil de budur. Şu anda olduğu basamağa getiren ve kendini tamamen ustalaştırdığı teknik budur. Adam başka bir teknik e, neredeyse kullanmıyor. Ki zaten kullanıyor da gerektiği yerde işte. O da biliyor sola çekip sağa çekmesini ama gerektiği yerde. E, bu yüzden genel olarak daha çok e, garanti olan tapping tekniğini kullanır. Ha, tapping'in bursting ve spray kontrole nazaran e, size katacağı şey nedir ve size yararı nedir? Tapping tekniğini her türlü uzaklıktan yapabilirsiniz. Bu adama da eğer yeterince iyi geliştirdiyseniz ve eğer yeterince etüt ettiyseniz bu e, ateş etme stilini, bu silah kullanım stilini, yani tapping stilini bu uzaklıktaki adama da işletebilirsiniz. Şu uzaklıktaki adama da işletebilirsiniz. Bu yüzden tapping stiline özellikle çalışmanızı öneririm bursting'den çok. Evet, bu teknikleri çalışmak içinse yapmanız gereken şey, o aimbot haritaları falan var ya, onlar bu teknikler için birazcık hikaye. Tapping ve bursting'i, özellikle de tapping stilinizi geliştirmek istiyorsanız eğer, gireceksiniz bir deathmatch'e, yani ölüm maçına, ama topluluk ölüm maçı olması çok önemli ki F F A olsun, yani herkes tek olsun. Burada aynı benim şu anda yaptığım gibi tapping veya bursting çalışacaksınız. Ben şu anda sadece tapping'e çalışıyorum. Bakın şu anda bursting çalışıyorum mesela. Hop, alıyorum. İkili üçlü. Bazen tekli tapping olarak çalışıyorum. Aimbot'ta bu teknikleri çalışmanız size hiçbir şey katmayacaktır diyorum aynı zamanda. Ee, bu teknikler sizi eğer ki öne geçirsin istiyorsanız bunlara uzun uzun bu deathmatch serverlarında etüt etmeniz gerekiyor.
Bakın demin bir bursting, bu bir tapping'di mesela. Bunları bu şekilde çalışmanız gerekiyor. Deathmatch sunucusuna gireceksiniz. Burada alacaksınız. Kesinlikle kendinize yasak koyacaksınız sprey çalışmak için. Sprey çalışmamak için. Ben sprey yapmayacağım diyeceksiniz. Adam dibimde de olsa tapping ya da bursting yapacağım diyeceksiniz. Ve buna çalışacaksınız. Ya aslında olay bundan ibaret. Bakın üçlü gene. Bir üçlü sıkış. Sürekli olarak, karışık olarak bir bursting. Bu şekilde çalışacaksınız. Olay aslında bundan ibaret. Ee, demin size teknikleri gösterdim. Çalışması da bu şekilde. Tabii ben aynı zamanda konuştuğum için ve konuşurken de odaklanamadığım için pek vuramıyorum şu an. Ama dediğim gibi. Olay bu şekilde çalışmaktan ibaret. Ee, spray kontrol hakkında dediklerimi unutmayın. Spray kontrol birçok durumda kesinlikle overused'dur. Gereksiz fazla kullanılmıştır. Ee, eğer video hoşunuza gittiyse, daha doğrusu eğitici videoydu bu, işinize yaradıysa e, like ve yorum atmayı unutmayın. Aynı zamanda paylaşabiliyorsanız Facebook'ta falan da paylaşırsanız mutlu olurum ben. Teşekkür ediyorum tekrardan beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoma kadar. Hoşça kalın.